Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LEGO City'nin buldozerini göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi buldozer. Bunlar normalde 150 TL oluyor. Yani gördüğünüz gibi şurası eğilip bükülebiliyor. Tabi adamınız da burada arkadaşlar. Şöyle çıkartayım bir dakika. Evet arkadaşlar, adamımız bu. Arkasını da göstereyim. Böyle bir şey. Yani bu kadar para değmez ama gene de iyi. Şöyle takalım adamımızı. Aynı şey oluyor. Şurası da bir yer. Burası ne oluyor anlamıyorum. Bu ne? Ayrıca tekerlekleri de çok güzel dönüyor. Yani şöyle siz göremeyebilirsiniz ama yani böyle arkadaşlar işte. Neyse arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.